Böyle mi yapalım? Günaydın. Saçlarımı herhalde fark etmişsinizdir. Biraz önce saçlarımı boyadım ama tam boyayamamışım. Birazcık aralarda eski renk kalmış ama tekrardan alıp boyayacağım. Çünkü bu yirmi sekiz boyamadan sonra akan boyalardan boyamışım. Ceyda öyle söyledi. O yüzden tekrardan boyayacağım muhtemelen. Ama bu renkleri çok özlemişim ya. Diğer renkler aa, deniyorum. Belki diyorum hani güzel olur, değişiklik olur, havam değişir ama yok, bana gerçekten yakışmıyor. Ben koyu renk insanıyım. Ve bir aydır falan hiç aynaya baktığım zaman kendimi beğenmiyorum. Böyle yüzümü bir garip gösterdi. Makyaj yakışmıyor. Makyaj yapmak istemiyorum. Enerjimi düşürdü. Yani bana hiç yakışmıyor. Ben bir daha büyük konuşmuyorum ama kesinlikle bu renklerden vazgeçmeyeceğim. Ve bir daha kuaföre gidip bir ton para vermeyeceğim. Tekrardan boyadım. Evet. Yeni evin ilk market alışverişi. Dolapta hiçbir şey yok. Aslında Migros'tan söyleyecektim ama Migros da yarın akşama getirecekmiş maalesef. Tabii oralarda dolu. O yüzden ben de Banabi'den çok acil eksiklerimizi söyledim. Şöyle e, inşallah ha, tuvalet kağıdı aldım. Orada tabii pahalıydı. Ben şimdi bize idare etsin diye şöyle sekizli aldım. Buradan bir başlayalım. Çilek aldık çünkü bugün Ceyda bize pasta yapacak. Limon. Şöyle sivri biber aldım. Şöyle kokteyl domates. Süt. Şurada da patates var. Onu çıkarmayayım. Pastayı bununla yapacağız. Uno'nun pasta banı. Yine Uno'nun tava ekmeğinden aldım. Zeytin. Marmara Birliği. Çok güzel. Şöyle ikisi bir arada aldım. İçimin labnesi. Şöyle iki tane salam aldık. Balık kraker, çubuk kraker. Taciroğlu'nun kaşar peyniri. Şöyle ufak bir yoğurt. Ondan sonra Tat'ın cevizli ezmesini aldık. Şöyle ufak bir helva aldım. Eti Cin.
Çoko krem aldım. Nutella'nın en büyük kavanozu vardı. O yüzden o da çok pahalı. otuz beş lira mı ne yani? Ve kocaman kavanozlar da hemen bir şey olmuyor, bitmiyor. Böyle mantar aldım. Daha sonra şöyle iki tane simit ve baget ekmek aldım. Şurada yumurta var. on beşli. Şurada ne varmış? Daha sonra yine Solo'nun şöyle büyük havlu kağıdından aldım. Burada ne var? Sünger aldım. Evde sünger yok. Hem banyolar için lazım. Bir tanesini banyo için aldım. Diğerini de mutfakta kullanırım. Daha sonra şöyle bir tane Dalin şampuan. Evet, yeni evin ilk market alışverişi. <laughs> Bunlar. Şimdi yerleşmeyi bekliyor. Yemeklerimi de yaptım sayılır. Şurada bulgur pilavı var. Bunu yeni yaptım. Söndürdüm altını. Şurada mercimek çorbası var. Bunu sabah yapmıştım. Asya öğlen yesin diye bir de tavuk çıkarttım. Onu kızartacağım. Ama onun çözülmesine daha var. Şurada görüyor musunuz? Bir tane poşet var. Onun içinde el bezleri, mutfak bezlerim yani. Süngerler, ondan sonra buzdolabı poşetleri, pipetler falan böyle. İşte sofra bezleri falan var. Onlar yerleşecek. Onlar çünkü evden geç geldi. Sedat dün kaç kere gitti? Dün iki kere herhalde gitti geldi. Ondan önceki gün <laughs> dört beş kere gitti geldi. Şu bölümü de göstereyim size. Bunu geçen BİM'den aldık. Çok spontane bir şekilde içeri girip çöp poşeti alacaktık ve Sedat'ın gözüne çarptı. Şu dolaplardan aldık. Bunlardan bir tane daha almayı düşünüyoruz ama nasıl bulacağız bilmiyorum. Bir tane daha olsaydı iyi olurdu. Bunu biz e, şey diye kullanacağız. Raflarını çıkartıp sığar mı gerçi bilmiyorum. O şekilde pek zannetmiyorum geniş mi içi ama montlarımızı falan asarız diyoruz ya da altına havlular falan koyarız. Zaten şurada halılar var. Halıları nereye sokacağımı bilmiyorum. Havlularımı falan buraya koydum. Bu bizim ünitemizin şeyleri biliyorsunuz. İki tanesini salona asmadık çünkü yani duvarı çok boğacaktı. O yüzden onları asmadık. Havlularımı böyle bu şekilde koydum. Bunun içinde temizlik bezleri falan var. Şu an açılmıyor ama burayı yine düzelteceğim. Şurada sandığım var. Böyle süpürgem falan filan. Şurada hatta valizler falan var. Bayağı saklıyor. Makinamız da burada. Böyle. Bu arada makina dün akşam öyle bir sallandı ki herhalde onu Sedat ayarladı. Şunlar uçmuş yani öne. Dedim makine mi bozuluyor falan ama Şu bitmiş mi? Biraz daha kalmış. Bu arada bunu hiç beğenmedim. Bu arada benden ev turu istemişsiniz. Aslında ev turu evet çekmek istiyorum ama hem daha henüz yerleşmedik tam anlamıyla. Kıvanç'ın odası şu an zaten çamaşır odası. Ütü falan var orada. İşte avizelerin şeyleri var. Hmm, kolileri var. Yani üst, üst kata çıkması gereken şeyler var. Orası öyle avizeler takılacak. Görüyorsunuz daha avizeler yok. Şu aranınkini taktık ve mutfağa taktık. Diğer yerler takılacak. İşte birkaç yere halı düşünüyorum. Yolluk falan. Yatak odasının avizesi falan yok. Oraya avize alması lazım. Böyle ufak tefek eksiklikler var. Balkona mesela masa sandalye almamız lazım gibi şeyler ama hiç acelesi yok yani sonuçta girdik oturuyoruz. Fırsat buldukça hepsini yaparız diye düşünüyoruz. Hiçbir şeyin acelesi yok. Ev turunda kameram yapıldıktan sonra çekmek istiyorum. Telefonla video çekmeyi hiç sevmiyorum. Böyle güzel bir video çekmek istiyorum. O yüzden bir an önce kameramı yaptırmak için elimden geleni yapacağım. Bakalım ne kadar isteyecekler ama onu bir an önce halletmem lazım. Kameramı istiyorum. Böyle ufaktan ama göstereyim isterseniz size de. Yani baya baya Asya'nın odasını çok <laughs> çok seviyorum bu arada. Çok güzel oldu Asya'nın odası. Çok ferah oldu. Asya da çok seviyor. Anneciğim diyor ben şimdi yatağıma iniyorum yatacağım diyor falan. Sevdi yani yatağın odasını çok sevdi. Burası da bu şekilde ütü odası oldu. Kıvanç'ın nevresimlerini de serdim hatta ama şurada koliler falan var. Böyle. Bu arada buranın panjuru bozulmuştu. Bugün gelip yaptılar. Çok şükür. Üç gündür burası karanlıktı bayağı. Burası da yatak odası. Şurada katlanacak çamaşırlar var. Hiç göstermeyeyim. Şurada. Bunlar benim işte kozmetik ürünlerim falan. Dolaba yerleşecek banyoya. Öyle. Gerçekten korktuğum gibi olmadı. Gerçi ben destek aldım. Kayınvalidem de geldi bu arada iki gün önce falan. Full buradaydı. Bayağı onunla bir şeyler hallettik kayınvalidemle. E, Ceyda burada falan. E, eşim de yardımcı oldu. Üç gün evdeydi zaten. Bayağı bayağı yerleştik. Her şey şu anlık çok güzel. Tabii Ceyda da şu anda bana destek oluyor ama o gidince ne olacak bilmiyorum. Çok üzüleceğim. Ama güzel, keyifli bir ev yani. Bu evin enerjisi bize iyi geldi. Bak biberleri ayıklıyor bak. Anneciğim onlarda C vitamini var, sen biliyor musun? Güzel olmuş mu?
Asya sen nereye gittin? Asya sen nereye çıkıyorsun?
Kedici dönerim de kapıyı açacağım diye açmadı ki yani.
Hoş geldin. <laughs> Günaydın. Güzel uyudun ama bugün öğlen. Vallahi güzel uyudun yani. <laughs> Abla nerede? Ha? Ceyda'yla. Asya şimdi aşağıdaki balkonda scooter sürüyorlar. Ben de tavukları koydum, onları bekliyorum. Biz de çıkacağız. Kıvanç'ın üzerini giydireceğim. Ondan sonra birazcık hava alacağız. <laughs> Sedat da yattı bu arada, çok yorgunmuş bugün. Tabii taşınma telaşı, taşınma yorgunluğu, onu bunu taşı falan derken gerçekten o, yani o daha fazla yoruldu. Hem bir de işe gitti bugün. Vallahi hiç kıyamıyorum ama yani yapacak bir şey yok. O yüzden şimdi yatıyor, birkaç saat uyusun. Ondan sonra kaldırırız babayı. Hı?
Asya'cığım ıslaktır, kalk.
Bilmiyorum, ben yataktan yatanı çok keyifli.
Ama kalkar mısın? Islaktır.
Islak değil ki.
Güzel mi? <laughs> İyi keyifler. Asya yazı getirdi.
Kıvanç! Ya! Bu ne yakışıklılık. Bu ne güzellik.
Hani kancurayı tırsırız olmaz mı?
Olmaz aşkım. Orası ıslak, ben dedim ya sana.
Hayır değil.
Keşke sen de yatmasaydın.
Anne bak. Bak elle. Bak.
Ne oldu? Islanmadın mı? Güneş.
Oh!
<laughs> Gel buraya gel.
Ay bugün akşam ye...
Şurada bir iki sandalye lazım değil mi Ceyda?
Anne canım akşam yemeği bir makarna bir köfte istiyor.
Efendim. Tavuk var. Tavukla bulgur pilavı var. Başka bir şey yapamam anneciğim. Bomba bir şey göstereceğim şimdi size. <laughs> Aşağıda dururken bunu unuttum. Yandı. Videoyu sonlandırmaya geldim. Bugün ertesi gün sabah. Çünkü dün akşam kaçtı saat bilmiyorum ama resmen bayılmışım. O kadar ihtiyacım vardı ki uykuya. Erkenden yattım. Kaç akşamdır çünkü gecelere kadar, ikilere, üçlere kadar işte bir şeyleri toparlayayım, onları yerleştireyim falan derken e, evde de yaşanıyor sonuçta, yemek oluyor, yine çamaşır, bulaşık oluyor. Çocuklar kahvaltılarını falan yaptılar. Burayı toparlayacağım. Ceyda ile Asya aşağı indi balkona, birazcık hava alacaklar. Ondan sonra Ceyda'nın canlı dersi var. Ben de birazcık Kıvanç uyuyor bu arada. O uyurken de mutfağı toparlayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım severek izlemişsinizdir. Bay bay.